Aha düşürdü. Al al al.
Süper.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir avla tekrar karşınızdayız. Sabah geldik arkadaşlar, meramız burası bugün. Buraya oltalarımı attım arkadaşlar. Şu ileriye de attım. Babam da bu tarafa gitti yine. Aziz abinin oltalarını da şuraya attık arkadaşlar, şu buruna. Oraya da ara ara gidip bakacağız. Zil taktık. İnşallah duyarız, biraz uzak. Yine işte bu oltayı da atmadım arkadaşlar size göstermek için. Oltalarımız bu şekilde arkadaşlar. Küspe, boncuk. Bu her zaman kullandığımız küspe. Kasnak olta arkadaşlar. Bunda pembe takım var. Diğerlerinde farklı takımlar var. Bu da küspemiz avda kullandığımız. Bakalım bu avda bize nasıl balıklar getirecek. Bugünkü meramız biraz güzel arkadaşlar. Sabah daha yeni 10 dakika oldu olta atalı. Bekleyeceğiz bakalım nasıl balıklar gelecek. Ben de çok merak ediyorum. İlk balıkta görüşmek üzere. Güzel.
Süper.
Vallahi abi büyük sanki bu.
İnşallah.
Anladığım kadarıyla büyük. 8 kilo var.
Valla.
Abi
Tahmini tutar abi senin ama şansımıza bakalım.
yorgun bir balık. O neydi ya?
Şey o.
Evet.
Valla güzeldir abi.
Dedim balık mı atladı? Güzel abi, ben sana dedim 8 kilo var bu.
Abi düzüne getir abi. Pullu ama. Getir getir bu tarafa.
İpe dolanıyor. Haydi bakalım.
Eyvallah. Eline koluna sağlık abi.
Adem abimizin oltasından geldi.
Hı hı. Kaç kilo tahminen?
Baktım olta gitmiş. Baktım oltası gitmiş, çektim arkadaşlar. Güzel bir balık. 4 var. Bence. Sence abi?
Aynen. 3,5 falan 4 arası.
3,5 4. Tamam, bunu tartarız. Tartı burada değil, götür tartarız abi.
Hı hı.
Bakalım kim bilecek.
Aynen.
He?
Ha burada bak.
Güzel. Senin balığın güzelmiş.
7, çek.
Turuncu boncuk. Turuncu boncuğu yutmuş, gördün mü?
He.
Çiğnemeden yutmuş hem de. Bak boncuk hala sağlam, çiğnememiş hiç. He Aziz abi.
İnşallah. Maşallah maşallah.
Var mı 2 kilo?
Ne 2 kilodan 3 kilo var.
2'den fazla biraz. 3 yok da.
He?
3 mü diyorsun?
Bence 3 diyorum.
Ben de bakalım hele bir. 2 kilo 100 civarı. Tartacağız bunu o zaman. Araya şey girdi tahmin. Turuncu boncuk yine küspemiz her zamanki gibi. Uzağa mı attın?
Elimde geldiği kadar.
Elinden geldiği kadarsa o zaman 15 metre.
Öyle bir şey.
<laughs> Tamam. Evet. Oltayı yerle bir etmiş arkadaşlar. Bu büyük olabilir. Hay, yorulduk. Bunu buraya atmıştık. Bayağı uzak bir yere. Zil sesi geldi. Tabi zile yetişemedik arkadaşlar. İnşallah balığa yetişmişizdir. Aynen üstünde. Balık üstünde sanki. He? Bilmiyorum. Bir yere girmiş.
He.
İp sürtünerek geri bir yere dolandırmış bak. Evet. Oradan çıkması lazım yoksa bunu çıkaramaz.
O zaman bir ver ona biraz hani ileri gitsin. Belki oradan çıkar.
Aha, çıktı, tamam. Çıktı çıktı. Bilmiyorum, daha göremedi.
Hı hı. Geldi o.
Normal.
Evet arkadaşlar. Güzel bir aynalı aldık. Bu da 3 gelir. Ha, oltaları karma karışık ettin. <laughs> Dur. 3 kilo var. Pembeye vurmuş. Güzel bir balık. Bunu büyük ihtimalle bırakacağız arkadaşlar. Ama önce bir tartalım. Sence kaç?
Bence 3,5-4 kilo gelir.
3,5-4. Ben de buna diyeyim ki 2 700. Bakacağız. Dur. Bunu kapat.
Nerede?
Kırmızıya bas. Evet arkadaşlar, bu balığı bıraktık. Gidiyor. Dibe gidiyor direkt.
Evet.
Bunu tartacaktık arkadaşlar. Tartıyı getirmeyi unutmuşuz. Ben buna ne demiştim?
3,5 kilo.
Yok, 2.900 dedim galiba. 2.903 arası işte. Sen 3,5 dedin.
Evet.
Tartamadık. Tartsaydık yine ben bilecektim büyük ihtimalle. Neyse. Tartamadık, kimse bilemedi.
Bak bu tarafa çekiyor, görüyor musun? Ha bak.
Aha düşürdü. Al al al. Ne oldu?
Çık abi. Biraz o tarafa çek de şey yapmasın, dolaşmasın ip.
Nasıl, büyük mü?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ben attım ama bu tarafa mı attım? Benimki herhalde buradaydı.
Benimki o.
He.
Benimki.
Ben sana dedim oraya at ama.
Büyük mü Hamza?
Vallahi bilmiyorum.
He?
Büyüğe benziyor. Yani normal. Biraz heyecanlı şu an.
Hey ha hey ha hey.
Nereye gidiyor bu ya?
He?
Heh.
Bu tarafı dolaştırmaz. Aha geldi.
İyi.
Geldi, iyi iyi.
Normal.
Ha kaçtı.
Kaçtı mı?
Evet.
Ha.
Babam öyle dedi, korktu bak. <laughs>
Vallahi kaçırdım vallahi.
Dayı.
Boş geliyor.
Boş mu?
Evet. Kaçtı mı acaba? Diğer mi? Sen bu düşmüş. Bu ikisi düşmüş.
Ha efendim? Dolu mu?
Ne?
Var mı bunda?
Yok, bu da boş. Vurmuş kaçmış. Vurmuş kaçmış. Çünkü ipleri tam düşürmüş, şey yapmamış. Bitirmemiş, çekmemiş. Yarıda bırakmış.
Kapatayım.
He. Evet arkadaşlar, avımızın sonuna geldik. Şu an akşam saat 4.30 5'e geliyor. Yavaş yavaş toplayacağız arkadaşlar. Bu oltalar çalışmıyor. Bunlardan başladık. Belki o arada diğerlerine balık gelir. En son toplayacağız. Güzel bir avdı arkadaşlar. Çok büyük balık yakalayamadık ama olanı yakaladık. Demek ki büyük balık yokmuş burada. İnşallah bir dahaki avda yakalayacağız. Toplayalım oltaları arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Bir dahaki büyük balıklı güzel avlarda görüşmek üzere.